Selamlar arkadaşlar.
Merhabalar.
Kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Selim var. Selim merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk Dinçer abi.
Arkadaşlar Selim arkadaşımız gerçekten tam bir elektrikli otomobil tutkunu. Daha önceden Rainwoll RW10 makaronu vardı. Şimdi de Opel Corsa aldı. Hayırlı uğurlu olsun Selim.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın abi.
Bir makarondan sonra Opel Corsa'ya geçtin ya. Arada ne gibi farklılıklar oldu, ne gibi avantajları oldu, ne gibi dezavantajları oldu?
Hı hı.
Onları istersen arkadaşlara şöyle bir anlatırız.
Anlatırız. Anlatırız.
Sonra işte Opel Corsa'ya geçeriz, onun bir teknik özelliklerini anlatırız. İşte deneyim, yani nasıl bir sürüş hissi var falan, bir olmadı bir test sürüşü yaparız. Evet Selim, istersen makaronla başlayalım. Sen de benim aracın makaronu vardı.
Evet, aynısı vardı.
Aha.
170'lik olanı. Tabii menzil yetmediği için biraz daha uzun yola gitmek için biraz daha büyüttük.
Doğru, doğru.
Arabayı değiştirdik.
Bizim arabaların en büyük handikapı bence DC şarj olmaması. Ne dersin?
Evet, bence de katılıyorum.
Değil mi?
Bunda çünkü takıyorsun, yarım saatte araba fulleniyor. Bizim arabalarda 6 saat beklememiz gerekiyor.
Çok doğru.
Evet, yani acil bir işin olduğu zaman hemen şarj edip çıkamıyorsun. Bir de tabii bildiğin gibi uzun yolda gitme şansımız çok olmuyor bu arabayla.
Aynen. Tabii. Ya
Daha çok şehir içi için yapılmış araba.
aslında uzun yola da gidersin de şöyle mesela atıyorum ben bir Çanakkale yapacaktım mesela geçen sene biliyorsun.
Hı hı.
O Çanakkale'de mesela rotamı planlamıştım işte. Normalde feribotla geçecektim ben. Ama feribota kaldırdılar biliyor musun?
Kaldırdılar maalesef, evet.
Aynen. Sen de gidecektin.
Ben de Ayvalık'a gitmeyi düşünüyordum bu arabayla.
<laughs> Aynen.
Ondan sonra senin gibi aynı ben de öğrendim. Kaldırmışlar.
Aynı kaldı. Arkadaşlar biz daha önceden bu feribotla nereden gidecektik? Bostancı'dan gidecektik galiba değil mi?
Yok, karşıdan kalkıyor.
Ha, karşıdan Yeni Kapı'dan gidecektik pardon. Yeni Kapı'dan direkt şeye geçecektik. Adını sen Bandırma'ya.
Bandırma'ya.
Bandırma üzerinden de işte o yoldan Çanakkale'ye gidecektik ama onu kaldırmışlar. Çok kötü oldu ya.
Maalesef, maalesef. O yüzden artık başka bir seçenek bulacağız.
Gerçekten. Evet. Başka bir seçenek bulacağız. Doğru söylüyorsun. Zaten sen Opel Corsa'yı aldın.
Evet.
Artık rahat rahat gidebileceksin.
Evet, şimdi uzun yol bu arabayla gidebileceğim.
Evet arkadaşlar, bir de Selim arkadaşımız Rainwoll RW10'dan önce Citroen Ami kullanıyordu. Selim onu niçin değiştirdin? Neden RV10'a geçtin?
Şimdi onun hem menzili 75 kilometre çok az, hem de hızı aslında en büyük problem bence orada hızı.
Evet. Kızı.
45 de gidiyor.
Doğru.
Sürekli arkana arabalar geliyor, korna çalıyor, seni geçmek istiyorlar filan. Ami'den sonra bu araba çok iyi. Özellikle amortisör konforu çok rahat arabanın. Yine park sorunu yine yok bu arabanın. Park için yine Citroen gibi aynı.
Tabii, tabii. Tabii. Ama şöyle bir şey var. Citroen'de ben şunu gördüm Selim. Ami'lerde mesela park olarak daha bir rahat gibi.
Daha rahat, evet.
Daha bir rahat gibi.
Neredeyse bunun Şu kapısının bittiği yere kadar araba.
Doğru.
O kadar küçük araba.
Aynen, çok küçük. Evet. Bunun neredeyse bunun şimdi arkadaşlar bakın, bu benimkisi base model ama makaronlar da Rainwoll RW10 makaronlar da hani ebat olarak aynı. Bunlar çünkü 2023 modeldi. Öyle değil mi Selim?
Doğru, 2023.
Onlarla aynı arkadaşlar ama şöyle bir şey var tabii, Citroen Ami bu nereden baksanız 2,5 metre, arada bir yarım metre kadar bir fark var.
Var.
O yüzden mesela Citroen Ami ile normalde mesela bir yere gittiniz, bir ağacın dibine bile çekebiliyorsun ama bunu çekemiyorsun.
Evet. Bir de tabii bu 4 kişilik, en büyük avantajı o araba 2 kişilikti Citroen'ler.
Tabii. O bildiğin şehir içi böyle bir mobilite çözümü.
Evet, kesinlikle.
Aynen, bu artık nereden baksan bir otomobil yani.
Tabii otomobil gibi kliması olan, normal otomobil gibi hızı olan bir araba bu.
Çok doğru.
Buradaki en büyük avantajımız tabii hızlı şarj olması. Menzili 350 kilometreye yakın gidiyor şehir içinde.
Aha.
Şehir dışında denemedim ama yani 250-300 arası gider diye düşünüyorum.
Bence de. Bir de bunda NMC bataryalar var, lityum iyon. Bir de şarj hızı da yüksek. 100 kW'da şarj oluyor.
Evet, 100 kilowattla şarj olabiliyor araba.
Evet, o da güzel bir özellik.
Hızlı şarjda.
Peki Selim, sana şunu sorayım bir de. Mesela RW10 Makaron'dan Opel Corsa'ya geçince sürüş dinamikleri olarak ne gibi şeyler hissettiriyor sana?
Şimdi tabii bu araba çok hızlı gidiyor buna göre.
Hı hı.
Yani bir kere hızı çok farklı. İkincisi konforu çok farklı. Tümseklerden, çukurlardan geçerken buna göre tabii şeyi çok fark ediyor. Lastik ebatları küçük olduğu için hani ne bileyim otobanda giderken yüksek süratle yanından tır falan geçtiği zaman çok hafif sallıyor bu.
Aha. Doğru, hafif yapıyor. Bir de rüzgardan da çok etkileniyor.
Çok hafif. Evet, rüzgardan etkileniyor.
O da var. Bu o kadar etkilenmiyor ama değil mi?
Bu etkilenmiyor.
Bizim bu RV10'lar 700 kilo civarında bir araç. 750 kilo ama burada bu Opel Corsa 1,5 tonluk bir araç.
1,5 ton civarında, evet doğru.
Mesela sen sadece şehir içinde kullansan bu araç sana yeter miydi?
Yeterli. Sadece şehir içi için çok yeterli. Ben yaklaşık bu arabayı 1,5 sene kullandım. 1,5 sene yani şehir içinde gitmediğim yer kalmadı. Avcılara da gittim, Şile'ye de gittim, bu tarafta Gebze'ye de gittim. Şehir içinde her yere gidebiliyor.
Bir de bu aracın arkadaşlar yakıt tüketimi de oldukça düşük. Yani fabrika verisine göre bu maksimum 10 kW'larda falan zaten tüketim yapıyor.
Doğru, o civarda.
Zaten makaronların 13.4 kWh bir şeyi var, deposu var. Benim aracın da ERS ile birlikte aynı şekilde 14 kW'lar, 14.5 kW'lar, biraz daha belki makarondan daha yüksek. Öyle olduğu için mesela şehir içinde benim daha önceki yaptığım testlerde, ERS'nin testinde 185 km, 200 kilometreyi çok rahat alıyordum.
Evet.
Yani makaronlar da 170 kilometreyi çok rahat alıyor. Ama dediğin gibi daha uzun yola gitmemiz lazım olduğu zaman mecburen DC şarja çok büyük ihtiyaç duyuyoruz.
Oluyor.
O da şu an için maalesef onlar RV onlarda yok.
Evet. Bu arabanın en büyük eksiği o. Bir de o olsa zaten bu araba yani her yere gidersin bunda o zaman.
Aynen. Kesinlikle. <laughs> Evet. Ya bunu zaten 2024'lere gelebilseydi.
Evet, onlar da hızlı şarj olacaktı.
Aynen. Aynen. Bak ekrana da bırakayım arkadaşlar. Ben şimdi o 2024'ün görselini. Hızlı şarj olacaktı dediğin gibi.
Aynen, aynen. Bir de onun menzili 220 civarında, 220 kilometre menzili var.
Aynen.
Hızlı şarjı var.
220 kilometre menzil.
Yani onunla Bütün Türkiye'ye dolaşırsın yani.
Hızlı şarjı var. Vallahi dolaşırsın. Bir de onda çift airbag de var biliyorsun değil mi?
Doğru, doğru, evet.
Aynen. İki tane multimedya.
Bunlarda bir tane airbag var. O yeni gelecek olan da gelirse eğer o çift airbag var o zaman onlarda.
Evet. Aha. Çift airbag var. Doğru. O yönden de o gerçekten keşke gelebilseydi vallahi şu Çin.
Keşke gelebilse.
Selim, çocuklar da arabalarla oynuyorlar.
Evet, onlar için de çok güzel bir yer bulduk burada.
Evet. Biz şu an neredeyiz arkadaşlar? Biz şu an Beykoz Spor Ormanı'ndayız. Kavacık'ta Tem yolunun kenarında. Kutay! RV10'la burada da oynuyorsun. Makaron'la. <laughs>
Can,
Can, ne haber? Nasılsın? Beğendin mi oyuncaklarını? Beğendin mi oyuncakları? Güzel mi? Evet. <laughs> Çocuklar da burada oynaya dursunlar o zaman. <laughs> Selim. Biz bir evet güzel oldu.
onlar için de iyi oldu.
Burası gerçekten hani aileler için falan da uygun. Arkadaşlar gelmek isterlerse aileleriyle falan.
Böyle piknik yapmak için güzel yerler var.
Evet. Bakın arkadaşlar burada burası çok son derece geniş bir yer. Selim'in dediği gibi piknik yapmak için güzel yerler var. Burada bakın siz de görüyorsunuz. Evet Selim, Opel Corsa'yı bize biraz anlatsana özelliklerini falan.
Anlatayım. Şimdi aracımız
Evet arkadaşlar, burada da normal bir otomobil olan Opel Corsa mukayese aracımız.
şöyle bir içini göster istersen.
Aha. Evet. Bakın siz de burada görüyorsunuz. İçerisi falan gayet güzel. Koltuklar. Selim, sen bunu ikinci el almıştın değil mi?
İkinci el aldım. Doktordan aldım ben arabayı. İlk sahibinden. Az kullanmışlar zaten.
Aha.
25 bindeydi araba.
Oo, hiçbir şey değil.
Evet. Ben aldım hemen bir 1000 kilometre falan yaptım.
Oo süper, hayırlı uğurlu olsun. Nice kilometre inşallah.
Şimdi elektrikli olduğu zaman tabii benzin derdi olmayınca istediğin gibi geziyorsun.
Tabii.
Tabii çok uyguna geziyorsun böyle olunca.
Çok doğru. Bir de sen yakın zamanda zannedersen bir wallbox falan da kurdurdun.
Evet, Wallbox kurdurdum bizim sitenin otoparkına.
Çok güzel, hayırlı olsun.
Onunla da akşamları takıyorum. Yaklaşık bir 3-4 saatte araba fulleniyor şarjı.
Süper. Ben şimdi o zaman bir içeriye oturayım şöyle Selim. Ben sana sorayım. Selim, bunda şey var mı direksiyonda yükseklik, alçaklık ayarı?
Var var, evet.
Var değil mi?
Var.
Onu nereden yapıyoruz mesela?
Bak hemen altta bir tane şurada bir mandal olacak abi şu.
Ha, şurada değil mi? Evet arkadaşlar.
Şunla çektin mi?
Evet burada şimdi evet.
Yukarı aşağı ileri geri yapabiliyorsun.
İleri, bakın arkadaşlar burada gördüğünüz sizde. Yükseklik, alçaklık, ileri geri ayarları var. Tabii ayarlarını bozmayalım Selim'cim. Ben şimdi şöyle şunu sen tekrardan yerine tak.
Ayarlarız abi, sıkıntı yok.
Ha, taktım galiba.
Ha, oldu.
Evet bu model 2023 değil mi?
2023 model bu.
2023 model. 2023 ile 24'lüler arasında ne gibi farklılıklar vardı?
2024 modelde direksiyon ısıtma ve koltuk ısıtma var onda. Buna artı olarak.
Ha, bunda yok mu?
Bunda onlar yok.
Bunda onlar yok. Diğer bütün özellikleri ama aynı değil mi?
Diğer her şey aynı.
Evet. İçerisi falan, kabini falan son derece güzel. Evet burada Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Burada vites seçicilerimiz falan. Park modu. İşte burada sürüş modları var. Zaten birazdan bir olmadı bir küçük bir test sürüşü de yaparız.
Test yaparız.
Evet. Şuraya bir bakalım. Evet. Buralarda ışıklar yok galiba.
Yok, ışıklar yok.
Evet. Makyaj aynalıklarında şurada arkadaşlar. Bu cam tavan sadece perdesi kapanıyor değil mi Selim?
Evet, cam açılmıyor, sadece perde kapanıyor.
Sadece perde kapanıyor. Onu bir istersen bir start'a basıp bir gösterelim mi arkadaşlara?
Şey, elle manuel.
Ha, manuel mi? Ha arkadaşlar bu manuelmiş.
Ha, çek öyle.
Bakın burada. BYD'yi ben en son bir video çekmiştim. Hatırlıyor musun? Belki görmüşsündür. BYD Dolphin'i.
Evet, çektin gördüm.
Aynen. Orada sesli komut falan da var.
Elektrikli.
Elektrikli.
O tabii onlar bayağı bir şeyler eklemişler arabaya.
Peki sen Dolphin mi bu mu dersen hangisini tercih edersin?
Valla Dolphin'in pili bundan biraz daha büyük.
Büyük.
Biraz daha kuvvetli motoru. O 200 beygirler civarında.
Hı hı.
Bu 136 beygir civarında. Fiyatları da hemen hemen aynı.
Aynı. Aynı.
Hemen hemen aynı.
Aynı.
Dolphin'i kullanmadığım için aslında sen bugün söyle onu. Bunu da bir kullan bakalım.
Evet.
Aradaki farkı sen söyle.
Evet. Aradaki bir farkı ben söyle. Gerçi ben daha Dolphin'i hiç kullanmadım.
Ha, kullanmadın sen.
Hiç kullanmadım aynen.
Sadece baktın dışarıdan böyle.
Tabii sadece dışarıdan baktım ama dediğin gibi bunun motor gücü 115 kW bildiğim kadarıyla.
Evet.
115 miydi?
136 beygire denk geliyor.
136 beygire denk geliyor. Diğeri 150 kW zannedersem o da 200 beygirlerde falan.
Evet, o civarda.
310 Nm torku var.
O civarda.
Bir de arka yaşam alanına bakalım mı?
Tabii.
Ben sana şeyi soracağım bir de. Şimdi senin çocuk tek galiba değil mi benim gibi?
Bir tane, evet.
Bir Allah bağışlasın. Mesela nasıl yeterli geliyor mu bu araba tek çocuklu bir aile için?
Geliyor geliyor. Tek yani şeyi bagajı falan şimdi benim eski arabaya göre tabii bagajı büyük bunun asıl.
Bakarız. Hı hı. Evet. Evet.
En büyük bence bu arabanın avantajı o.
Tabii. Çok doğru. Evet, onu da söyleyelim arkadaşlara.
Arka yaşam alanı da yeterli.
Çok iyi. Senin boyun 1.70 civarı galiba değil mi Selim?
Evet, o civarlarda.
Aynen. İstersen bir sen bir otur bakalım, ben bir çekeyim seni. Arkada nasıl oluyor? Senin
Şimdi koltuk benim oturma pozisyonuma göre ayarlı.
Evet, bakın arkadaşlar burada Selim arkadaşımızın.
Bu şekilde neredeyse 4 parmak bir boşluk var. Tavanda da aynı şekilde bir 5 parmak bir boşluk var.
Evet. Güzel.
Bunda.
Ama uzun boylu olan birisi pek herhalde çok rahat edemez.
Evet, uzun boylu olan birisi yani 1.80 1.90'dan sonra problem çıkabilir bu arabada.
Doğru. Çıkabilir. Ya ben gördüğüm, tamam ben seni alayım öyle. Dolphin'le fark benim gördüğüm şuydu.
Dolphin'in arkası büyük, doğru mu?
Evet, burası Dolphin bundan 20 santim daha uzun olduğu için bu 4 metre 24 metre civarında tam.
Evet.
O 4 metre 30 santim.
Hmm.
Aralarında bir 30 santim kadar bir fark var.
Ha, onun boyu o zaman Kia EV3 de aynı boyda.
Hemen hemen.
4.30 o da.
Aynen MG4 ile Kia EV3 dediğin gibi onlarla aynı boyda.
Aha.
Bu tam 4 metre 25, 4 metre 0.25'lerde bu zannedersem.
Ha.
Yani 4.1'e yakın.
Peki bu şimdi B SUV diye geçiyor bu araba. Şey B segment diye geçiyor.
B segmenti geçiyor tabii. B segmenti.
Şey de B segmentinde. Dolphin de. Doğru mu?
Dolphin'i B ile C arasında diyorlar aslında.
Arasında. Evet.
Evet, evet doğru. B ile C arasında. Ama dediğim gibi hani burada senin de dediğin gibi bakın arkadaşlar burada üçüncü bir kişi için kafalık da var. Bak bu da güzel bir detay. Bu çünkü önemli. Çünkü niye bunlar önemli? Allah korusun arabaya arkadan birisi vurduğu zaman bu kafalıklar hayat kurtarıyor. Allah korusun çünkü arabanın arkasında seyahat edenler için o kafalıkların gerçekten çok büyük önemi var. Doğru. İstersen bir de aracın bagajına bakalım sana zahmet.
Bir de bagajı açayım istiyorsan bakalım.
Bir de Rainwoll'un bagajını da açarız. Onu da gösteririz arkadaşlar.
Evet.
Arasındaki mukayese farkı.
Aradaki farklar
Evet arkadaşlar bakın Opel Corsa elektriklerin bagajı. Zannedersem 245 litre bu.
o civarlarda.
Evet o civarda bir bagajı var arkadaşlar. Ama burası gene hani küçük, hani burası gene çok kalabalık olmayan bir ailenin mesela bir tatile bir yere giderken gene valizlerini alır gibi düşünüyorum.
Bizim gibi aileler için yeterli. Tek çocuklu bir aile için yeterli.
Evet, evet. Çok doğru. İstersen bir de RV10'un açalım bakalım.
Açalım.
Evet benim gerçi ERS pili var içinde arkadaşlar.
Ha,
Evet bakın şu an <laughs> benim bagaj alanı hemen hemen dolu gibi bir şey, yani bagaj yok gibi bir şey.
dolu gibi. Bunda arka koltukları indirdiğin zaman çok güzel bir alan oluşuyor.
Evet. Aynen. Aynen.
Yani neredeyse bir Doblo gibi kullanılabiliyor araba.
Çok doğru. Evet arkadaşlar bakın şöyle ben size biraz şu şekilde koltukları yatırdığınız zaman şu arada tabii biraz arabanın içi çekim malzemeleri falan dolu olduğu için burada dediği gibi Selim'in şu şekilde aracı yatırdığımız zaman koltuklarını, evet,
Yatırdığın zaman düz bir zemin oluşuyor böyle. İstediğin malzemeleri buraya koyarsan.
burada bu şekilde bir taşıma opsiyonu size sunuyor. Bu da güzel aslında.
Güzel güzel yani ben işte dediğim gibi 1,5 sene kullandım bu arabayı. Çok memnundum.
Evet.
Yani üzülerek sattım arabayı. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Haklısın.
Şehir içi için var bir tane de hanımda var bundan.
Evet, ama gene bir tane daha var sende. Eşinde var. Aha.
İşte Allah'tan o var. Hani arada da onu da kullanıyoruz.
Doğru. Onu peki satmayı düşünüyor musun Selim?
Şu an için düşünmüyorum.
Aha, bence de.
İlerleyen zamanda belki değiştiririz.
Evet. Çünkü bu araç gerçekten hani fiyatına göre bence hani fiyat performans aracı diye düşünüyorum.
Evet, evet bence de. Yani 20 lirayla bu arabayla bütün gün gezebiliyorsun.
Sonuçta evet. Aha.
Öyle bir araba bu.
Kesinlikle. Çok doğru. Bir de yani şu arabayı şimdi ne kadar alıyorsunuz arkadaşlar? Mesela RV10'un ikinci elleri 500 bin lira civarında. Şimdi 500 bin liraya böyle bir arabayı almak
Evet, o civarlarda. Yok. Yani 500 bin liraya 2023 model bir araba alıyorsun az kilometre. Böyle bir şey yok.
aynen öyle. Arkadaşlar bakın mesela şurada bu amortisörler olsun, şeyler olsun. Yani gerçekten hani saç olarak çok kaliteli.
Kaliteli.
Yani normal bir otomobilden yani hiçbir farkı yok bence.
Evet, saç olarak aynı şekilde normal bir arabadan hiç farkı yok.
Bence de.
Bazı insanlar gelip bakıyorlar araba plastik mi diye falan böyle sağına soluna.
Değil mi? Değil mi?
Plastik değil araba.
Değil. Değil. Çok doğru.
Diğer araçlar gibi saç şu koltukları da şöyle arkadaşlar şey yapalım. Evet, aradaki bagaj farkı da bu şekildeydi. Yani bizim RV10'da hemen hemen bagaj yok denecek kadar az. İçerisini zaten biliyorsunuz arkadaşlar Rainwoll aracımızın. İçerisi ama boyutlarına göre gerçekten geniş arabanın. Selim.
Geniş geniş içi, yani dışarıdan küçük görünüyor ama içine gelip oturduğun zaman diyor insanlar şaşırıyorlar yani içine kadar geniş diyorlar.
Evet, değil mi?
Tavanı falan çok yüksek bu arabanın. Tavan mesafesi yüksek olduğu için içeride ferah bir alan var.
İki arabayı yan yana koyduk ya. Onu da bir gösterelim istersen arkadaşlara. Şurada bakın arkadaşlar. Burada RV10 Opel Corsa'nın yanında sanki Jeep gibi duruyor. Daha yüksek.
Evet, evet.
Değil mi?
Kesinlikle. Zaten arabanın içinde bu kullanırken şimdi ilk biz oturduk. Aha bu araba ne kadar yere yakın, ne kadar alçak diye düşündük. Şimdi alıştık çünkü bu jip gibi.
Doğru.
Bundaki oturma mesafesi gerçekten bir jipte oturmuş gibi, böyle yukarıda oturuyorsun. Her yere hakimsin.
Çok doğru.
Bu biraz daha tabii yere yakın olduğu için daha sportif bir sürüşü var.
Daha sportif bir sürüşü var.
Bak şurada.
Selim, burada da kör nokta uyarı sistemi var zannedersem.
Evet.
Şurada değil mi? Bakın arkadaşlar, siz de ekranda görüyorsunuz. Burada bir araç geçtiği zaman şuradaki nokta griye dönüyor değil mi?
Turuncu yanıyor.
Turuncu mu yanıyor?
Turuncu yanıyor.
Anladım. Onu tabii burada bir trafikli bir ortam olmadığı için size gösterememiştik. Bir de şimdi ben arabayı stop ettim, durdurdum. Kendisi otomatik park frenini alacak mı şimdi?
Alacak, evet.
Onu nasıl yaparız? Şimdi buradan ayağımı çektim gazdan. Evet.
Şu an arabayı
Bu ne anlama
Kapatayım mı arabayı?
kapat.
geliyor?
Arabayı kapatıyorum arkadaşlar.
Camları kilitleme mi?
Evet.
Anahtar yerinde değil diyor. Motor durdurulmasını bir basışta teyit ediniz diyor. Tamam, teyit ettim. Evet. Evet.
Bak el freni çekti araba.
Evet, park freni, evet arkadaşlar bakın. Kendisi otomatik olarak park frenini çekti. Demek ki hani park frenini çekmeyi unutsan da arabayı kapattığın zaman o otomatik kendisi park frenini çekiyor.
Kendi çekiyor. Evet. Çekiyor.
Selim, istersen Opel Corsa ile bir deneme sürüşü yapalım mı?
Tabii çıkalım abi.
Selim, bunun koltukları şey ayarlanabiliyor. Elektrikli mi?
Manuel.
Manuel değil mi?
Manuel ayarlanıyor.
Evet, manuel ayarlanıyor arkadaşlar.
Sen kendine göre ayarla.
Sen kusura bakma, senin koltuk ayarlarını bozacağım ama sağ ol.
Ne demek, ne demek. Keyfine bak.
Frene basıyorum ve start stop'la çalışıyoruz.
Frene basıp çalıştırıyorsun. Anahtarsız çalıştırma ve anahtarsız giriş var bunda.
Ha, güzel. Evet bak şeyi hissettirdi bana. RV10'dan sonra tabii yere daha yakın.
Daha yakın, evet.
Daha yakın hissettirdi.
Oturma pozisyonundan anlıyorsun onu.
Doğru.
Ben koltukları en yukarı kaldırdığım halde en üst pozisyonda şu anda koltuklar.
Aha.
Ona rağmen yere yakınsın.
Evet, yere yakınsın.
Yani o RV ondan sonra ilk fark edeceğin şey o oluyor.
Çok doğru. Çok doğru. Bir de aynaların görüş açısı falan da hoşuma gitti. Bir de geniş gösteriyor.
Evet, biraz daha geniş gösteriyor.
Evet arkadaşlar bakın, bir de yere daha oturaklı. Kesinlikle sürüş olarak güzel. Şu an hissettirdikleri o.
Evet.
Tabii biraz daha gazlamadım. Gazlayıp bir bakmak lazım ama Dediğin gibi ama şu an için hani aracın ağırlığı da var tabii.
Hı hı.
1,5 tonluk bir araç. O yüzden hani sürüş kalitesi falan hoşuma gitti. Üstünde ne marka lastik vardı bunun Selim?
Michelin lastiklerle geliyor arabalar.
Michelin değil mi?
Hı hı.
Peki elektrikli araçlara özel bir lastik mi yoksa
Yok, Michelin enerji var üzerinde.
enerji var? No standart.
Standart.
Anladım. Valla gerçekten hani sürüş kalitesi olarak güzel. Güzel hissettiriyor.
Şu an normal modda gidiyoruz. Ekonomik moda aldığın zaman çok fark ediyor gaz tepkileri.
Şu an evet. Normal moddayız değil mi?
Mesela bir ekonomik moda alayım arabayı.
Al bakalım.
Şimdi gaz tepkilerini fark et bak.
Aa, çok yumuşadı. Aa, çok yavaşladı araba. Daha böyle sakin.
Evet, araba yavaşladı. Daha böyle gaza basmak gerekiyor bu modda giderken.
<laughs> Doğru. Aynalarımız kararan ayna mıydı?
Kararan aynı, evet.
Kararan değil mi Selim? O da güzel bir özellik. O da güzel. Ben bunu şu bir de şeyle mukayese ettim. Ben Renault Zoe'yi bayağı kullandım. Bayağıdır süredir.
Evet.
Renault Zoe'ye göre artıları yani bu da bayağı yol tutuş olarak güzel ama.
Evet. Hemen hemen yakın arabalar.
Hoşuma gitti yani. Yakın arabalar çok doğru.
Bir de şimdi senin için spor modu alayım.
Selim. Hı.
Bir de oradaki farkı gör şimdi gaz pedalındaki.
Tamam.
Bir anda arabanın gidişi çok değişiyor spor modda.
Oo, arkadaşlar çok iyi. Bayağı hızlandı. Bayağı hızlandı. Hatta şurada bir gazlayalım mı küçük bir?
Şurada bir bak bakalım bir.
Bak. Oo, çocuklar nasıl gaz? Oo. Arkadaşlar çok güçlü. Bayağı iyi. Bakalım viraja şöyle bir gireyim. Güzel. Güzel. Vallahi sport modda ne kadar çok fark ediyor ya.
Spor modda çok fark ediyor.
Değil mi? Ama menzilde o oranda düşecek değil mi?
Şimdi bak menzil 148 kilometre veriyor spor modda. Görüyor musun aşağıda?
Evet arkadaşlar. Aha, gördüm.
Şimdi mesela normal aldım. Bak şimdi o artacak.
Artacak.
156 oldu.
Ama direksiyon hissiyatı olarak bizim RV onlardan sert.
Sert sert, evet.
Sert. Onlardan sert.
RV10 kadar yumuşak bir direksiyon ben görmedim hiç.
Yani normalde de ama gücü fena değil.
Normalde de fena değil. Ama spor aldığın zaman bambaşka bir araba oluyor.
Normalde de güzel. Bambaşka bir araba oluyor.
Hem direksiyon sertleşiyor hem pedalı çok aktif oluyor o zaman.
Sportif bir araba oluyor. Fiyat performans aracı diye düşünüyorum. Sen ne dersin?
Kesinlikle bence de yani ikinci ellere 1 milyon civarında şu anda bu arabanın.
Oo.
Bence iyi. Az kullanılmış oluyor genelde arabalar.
Güzel. Sinyal sesi falan da güzel bayağı Selim.
Evet, normal bunun benzinlisinden hiç farkı yok.
Şeyleri de güzel.
Diğer her şey aynı.
Hiç farkı yok değil mi?
Sadece sessiz.
Sessiz, evet. Peki araçta başka olmasını istediğin, keşke ya şu özellik olsaydı falan dediğin bir durum var mı şu an için?
Evet, direksiyon ısıtmasıyla koltuk ısıtması olsun isterdim bunda.
Evet, bu yeni 2024'lerde var galiba o.
Evet, 24'ünde var.
Evet. O zaman demek ki bunu alacak olan insanlar hani belki biraz daha bütçeyi zorlayıp böyle
Evet, birazcık daha üzerine koysa alabilirsin aslında.
2024 versiyonuna o zaman yükselmek daha iyi değil mi?
Evet, yani onda arabanın ön arka tamponu biraz daha farklı. Ön farlar biraz daha farklı.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç tane ufak fark var.
Evet. Ama en önemli farklılıkları dediğin gibi direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma.
Evet, onlar olsa iyi olurdu yani kışın özellikle.
Bence de. Onda peki şey var mı 2024'te elektrikli direksiyon, elektrikli koltuklar var mı?
Yok.
Ha, onda da yok.
Onda da yok.
Onda da yok. Anladım. Anladım Selimciğim. Ama şey olarak hani RV10'la kıyaslıyorum içinin genişliğini. Yani çok da aman aman bir fark yok.
Yok yok, çok aman aman bir fark yok.
Değil mi?
Evet.
Çok büyük bir fark yok. Bu arabada aynı zamanda ısı pompası da var zannedersem.
Var. Isı pompası var. O bence menzile en büyük katkısı o. Isı pompası olması, evet, bu arabanın.
Değil mi? Çok güzel ya. O bayağı bir kışın menzili olumlu yönde etkileyecek diye düşünüyorum.
Etkiliyor, etkiliyor, evet.
O zaman bence gerçekten hani fiyat performans olarak alınabilecek seviyede bir araba diye düşünüyorum. Hani yol tutuşu falan da güzel.
Doğru. Doğru, evet.
Şeyi de peki test ettin mi bunun yol tutuşunu Selim? Islak havada.
Ettim.
Nasıldı lastik?
Güzel şeyi ESP'si var arabanın.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra hani virajı böyle çok sert girersen ıslakta hemen devreye giriyor.
Hı hı.
Düzeltiyor arabayı.
Çok iyi, çok iyi. Burada mesela ortalama tüketimimizi falan ekranda görebiliyoruz değil mi?
Görebiliyoruz, evet.
Nerede anlık tüketim?
Şimdi orada soldaki sinyal kolunda bir tuş var.
Kilowatt saat cinsinden.
O tuşa bastığın zaman değişiyor ekran.
Ha, şurada mı? Şunu mu? Evet, birinci güzergah.
Bir, evet, bir daha basınca şu an kayıtlı olan verecek.
Bir daha basalım. Kayıtlı olanı verecek değil mi?
Evet. 17.2 veriyor ortalamasını şu anda.
Bakayım bir saniye, bir dakika. Evet arkadaşlar, size bir göstermek istiyorum. Evet bakın şurada evet şu ana kadar 17.2 değil mi Selim?
Evet, 17.2 vermiş şu an. 538 kilometre kullanmışız.
Evet çok iyi kış şartlarında değil mi?
Evet. Kış şartlarında güzel. Bir de şey açık, yani klima, ısıtıcı onlar açık olduğu halde.
Bayağı iyi. Hı hı. Peki bunda şeyi ayarlayabiliyor muyuz? Rejenin modlarını ayarlayabiliyor muyuz?
Evet.
O nerede?
Evet, iyi hatırlattın. Burada B modu var şimdi.
Evet.
B moduna bastığımız zaman şu anda tek pedal kullanabiliyorsun arabayı.
Evet arkadaşlar bakın. Oo çok iyi.
Çektiğin zaman ayağını kendi frenliyor.
Harika. Bir yokuş aşağı inelim istersen, bir yokuş aşağı inince bir şey yapalım.
Tabii tabii, şu ilerideki yokuştan inelim. Orada bak fark, o zaman fark edeceksin.
Evet. Fark edeceğim o zaman değil mi? Buradan sağdan, ileriden de galiba değil mi?
Devam et istiyorsan, orada bir yokuş vardı biraz önce geçtim.
Devam edeyim. Evet. Ama şeyi çok beğendim. Aynaların görüş açısını çok beğendim arkadaşlar. Evet bakın siz de burada aynaları görüş açısını ben size göstereyim.
Aynaları elektrikli ve ısıtmalı iki aynada.
Elektrikli ve ısıtmalı değil mi ikisi de?
Isıtmalı ikisi de.
Doğru. Doğru.
Aynı zamanda arabayı kapattığın zaman otomatik katlanıyorlar. Nasıl pek tek pedal kullanım şu anda?
Güzel. Tabii hani Tesla kadar falan değil.
Değil, evet.
Tesla kadar falan. Tesla deli bir şey. Tesla da öyle bir şey ki bildiğin duruyor.
Tesla bildiğin duruyor çektin mi? Evet.
Çektiğin zaman zank diye duruyor.
Evet.
Bunda öyle bir şey yok.
Bunda öyle bir şey yok ama sana yardımcı oluyor bence şey konusunda.
Doğru.
Yani çok az ben frene basıyorum bu arabada.
Doğru. Çok iyi. Çok iyi. O zaman genelde şehir içinde o modu kullanıyor musun? Peki nasıl yapıyorsun?
Kullanıyorum, evet. Trafikte özellikle hep o modda kullanmaya çalışıyorum.
Aa, çok güzel.
Hatta geçen biz bu arabayı aldığımız zaman Opel'e gittik.
Aha. Evet.
Dedi ki frenlerini gösterelim ne durumda diye.
Hı hı.
Oradaki usta dedi ki abi dedi arabayı sıfır alsan dedi frenler bu şekilde olacak dedi. Yani araba 25 binde ama frenler neredeyse hiç kullanılmamış.
Oo. Hiç kullanılmamış. Doğru.
Demek ki bu rejeneratif frenlemesi çok güzel çalışıyor arabanın.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok doğru. Zaten arkadaşlar rejeneratif frenlemede motor geriye döndüğü için yanlış bilmiyorsam arabayı o şekilde durduruyor.
Hı hı. Evet.
Rejeneratif frenlemeyi o şekilde yapıyor. Ha, şuradaki bir kolçak da var. O kol dayamayı da bir evet, hareket edebiliyor değil mi o kol dayama?
İleri geri hareket edebiliyor. Aha.
Çok dik bir yokuşu çıkmayı denedin mi bu araçla?
Evet, çıktım, gayet güzel. Hatta patinaj çekiyor böyle.
Oo.
Motor çok kuvvetli.
Gerçekten güzel araç. Allah iyi günlerde kullanmak nasip etsin Selim'cim sana.
Sağ olasın.
Valla biz de Rainwoll'un yanına alalım mı ya? Böyle bir tane, ne dersin?
Lazım bir tane ikinci araba lazım sana da.
<laughs> He? Uzun yola falan gidebileceğimiz.
Tabii tabii.
Doğru söylüyorsun.
Şeyi Rainwoll'u yengeye vereceksin.
Aha. Evet, evet, aynen. <laughs> Bunda bakalım bir uzun yol denemesi de yap inşallah.
Evet, yapacağım inşallah. Ondan sonra sana da onunla ilgili bilgi geri dönüş yaparım.
Aha. Evet. Evet, bir kaç kilowatt saat harcadın, ne kadar,
Evet, ne kadar gitti, ne kadar harcadı bakacağız bir.
onlara bir bakarız inşallah.
Benim kayınvalidem Eskişehir'de oturuyor.
Çok. Aha.
Şimdiki planım Eskişehir'e gidip gelmek bu arabayla bir. Bir uzun yol öyle bir test yapacağız.
Oo, çok güzel. Süper, süper. Eskişehir'de buradan baksan, nereden baksan herhalde bir 270-280 kilometre var değil mi?
Bir 300 kilometre götürecek gibi bizi. Yani bir kere belki şarj etmemiz lazım olur uzun yolda.
Doğru. Çocuklar nasıl, rahat mısınız arkada?
Çok rahat.
Ha?
Evet.
Kıtay, beğendin mi arabayı?
Çok rahat. Böyle sarı sarılmaz, evet.
Can nasıl, beğeniyor musun Opel Corsa'yı?
Çok iyi. Tabii ki.
Güzel değil mi? Rainwoll'u beğeniyor musun peki?
O da güzel.
O da güzel değil mi?
Evet.
İkisinin yeri ayrı ya o zaman.
Yani evet.
<laughs> Senin peki bu arabada Apple CarPlay falan var mı?
Var var, evet. Hem Android Auto hem Apple CarPlay kabloyla bağlayıp kullanabiliyorsun. Navigasyonu çok güzel kullanıyorsun.
Hı hı.
Hatta sesli komut özellikleri falan da o zaman çalışıyor.
Aa, süper. Bunda şey var mıydı? Bir de onu sana sorayım aklımdayken. Notlarımda vardı. Yağmur sensörü.
Hem yağmur sensörü hem far sensörü var arabada.
Otomatik devreye giriyor değil mi yağmur yağdığı zaman?
Tabii tabii, otomatik devreye giriyor. Şu siliciye bir kol yukarı kaldırdım mı şurada yağmur sensörü devrede diye bak ekranda verdi şu anda.
Evet. Ha, evet bakayım.
Gördün mü orada bak.
Evet. Bir daha bir yapar mısın?
Bir daha yapalım.
Evet gördüm.
Aha.
Evet. Evet arkadaşlar bakın siz de burada görüyorsunuz. Otomatik cam siliciyi devrede diyor. Güzel, o da iyi.
Aynen, o da iyi.
O da iyi.
O da iyi.
O Dolphin'de yokmuş mesela, biliyor musun?
Ya o enteresan.
Evet. İlginç.
Evet, ilginç. O kadar özellik koymuşlar arabaya.
Bence de yani. Hani bu arabayı bence hani 1 milyona almak da gayet de mantıklı bir iş gibi geliyor bana ya.
Mantıklı, evet. Bana fiyat performans arabası gibi geldi bu araba.
Kesinlikle.
Çok baktım alırken.
Çok da hem bütçeni de zorlamadın aşırı derecede.
Bütçeye de zorlamadan. Evet.
Evet, park freni sıkılı değil dedi arkadaşlar. Şu an drive'da mıyız? Evet, drive'dayız.
Drive'dayım.
Kendi otomatik mi aldı onu? Park freni ben çıkartınca drive'a.
Eğer gaza basarsan otomatik olarak çekiyor şeyi.
Çekiyor değil mi?
Freni bırakıyor.
Anladım. Aynen. Evet. Valla Gerçekten hani araç fiyat performans olarak bana gayet güzel geldi. Bir de bu tarz araçlar da zaten küçük araçlar bence hani şehir içi, sen de katılır mısın bilmiyorum. Hani daha bir avantajlı gibi geliyor bana ya.
Daha avantajlı ama ben şimdi Rainwoll'dan buna geçince biraz daha park sıkıntısı yaşıyorum bu arabayla.
Değil mi?
Yani o araba çünkü çok rahat park edilebiliyor.
Doğru. Tabii, tabii. Çok doğru.
Onun manevra kabiliyeti biliyorsun çok iyi.
Aynen. Çok iyi, çok iyi.
Direksiyon çok iyi döndüğü için ufacık bir yere girebiliyorsun onunla.
Çok doğru. Aynen öyle. Ama bu evet.
Neredeyse ben hanımla konuşuyordum ya şu çöp tenekesini çek de oraya park edelim arabayı gibi onun yerine girebiliyorsun.
<laughs> Doğru. Bunda tabii o kadar bir şansın olmuyor ama çok doğru.
Bunda o kadar şansın yok, evet.
Ya bir de yani İstanbul gibi sıkışık şehirler için bilmiyorum çok büyük araçlar ne derece hani feasible hani kullanması değil mi?
Zor zor. Evet, kesinlikle.
Bu tarz mesela Opel Corsa gibi işte Peugeot 208 gibi böyle küçük arabalar
Aha. B segment arabalar biraz daha böyle avantajlı oluyor kalabalık şehirlerde.
bana da öyle geliyor. Değil mi?
Evet, çünkü biliyorsun buradaki park sorunu yani park yeri bulmak <laughs> zaten biliyorsun çok zor.
Mesele. <laughs> Bizim RV'miz de şurada. Şu an onu bıraktık. <laughs> Süspansiyonları orta sert gibi.
Orta sertlikte, evet.
Orta sertlikte. Evet. Çok yumuşak da değil, çok sert de değil.
Şimdi ben şeyle bir araştırdım onu.
Aha.
Benzinlisinde biraz daha yumuşakmış amortisörleri.
Hı hı.
Şimdi bunun pillerinden dolayı ağırlığı daha fazla olduğu için yaklaşık 200-300 kilo daha ağırmış bunun araba. O yüzden amortisörleri biraz daha sertleştirmek durumunda kalmışlar.
Evet. Anladım.
Daha iyi yol tutsun diye araba.
Doğru. Bir de hani, Allah korusun hani pilleri yere vurur falan diye değil mi?
Evet.
Doğru. Çünkü piller gerçi çok aşağıda değil ama pilleri de
Çok aşağıda değil, evet. Korumanın içinde pilleri.
doğru. O şekilde. Evet, valla Selim'cim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol bana bu imkanı verdiğin için, aracınla test sürüşü yapan mukayese videomuzu çekebildiğimiz için.
Ne demek? Her zaman.
Arkadaşlar da inşallah bu mukayese videosunu beğenmişlerdir. Hani dediğim gibi mesela ihtiyaçlar doğrultusunda öyle de bir aracı tercih de edebilirsiniz. Bu tarz bir aracı da tercih edebilirsiniz.
Evet, evet.
Çocuklar size de çok teşekkür ederiz. Can, Kutay, çok sağ olun. Evet, inşallah diğer videolarda da belki beraber bir video daha çekebiliriz.
Yaparız, yaparız.
Olabilir inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan şimdilik bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.